Merhaba arkadaşlar. Bugün size Acronis Backup kurulumunu göstereceğim. on bir nokta on beş sürümünü. Run Administrator diyorum. Hemen güvenlik duvarlarıma bakıyorum. Güvenlik duvarlarımı kapatmam gerekiyor. Hemen açık kalan bir kısmını hemen kapatıyorum. OK dedim. Bunlara dikkat edelim kurulumda. Yes dedim. Install Acronis Backup diyorum. Özelliklerini yüklüyor. Sözleşmeyi kabul ettim. Next dedim. Hemen geliyorum. Burada bu makinenin verilerini yedekle diyor. OK dedim. Burada e, fiziksel ve sanal makinelerin yedeklenmesini merkez olarak izler ve yapılandırır diyor. Bunu da OK dedim. Burada diğer makine yedeklerini bu makineye sakla diyor. Buna da tamam. Uzak makinelere bağlan. Bunları da seçiyoruz. Burada da Acronis bileşenlerini manuel olarak seçme ve yükleme işlemlerini özelleştirmesini istiyorum. Buna da tıklıyorum. Next dedim. Ee, burada bütün seçenekleri all diyorum. Zaten kendisi seçmişti. Ben tekrar garanti olsun select dedim. Next dedim. Lisans istiyor. Ben lisans değil de deneme sürümünü trial modu seçtim. Next dedim. C'nin altına yükleyeceğini hemen söylüyor. Tekrar geçiyorum. Çabuk ve kolay bir kurulum olacak. Burada da next diyorum. Tekrar e, bu özelliklerini, e, operation özelliklerini ve bunların ön gereksinimlerini yüklemesini söylüyor. S Q L Server'ı. Ben de tekrar next diyorum. Burada password istiyor. Ben Acronis kullanıcısıyla girmiştim. P'si büyük password bir standart kullanıcı seçiyorum. Burada eklemek istediğiniz kullanıcı olayını soruyor. Ee, ben de bununla ilgili location'a gelip buradan domain tarafımı seçip kendi eklediğim Acronis kullanıcımı da onu da ekliyorum. O da yönetebilsin. OK dedim. Next diyorum. Later diyorum. Burada bizim e, hangi porttan bağlanacağımızı e, onları soruyor. Tekrar next dedim. Sözleşmeyi kabul ettim. Özelliklerini yüklüyor.
Acronis yedekleme yönetimi sunucusu tarafından yüklenen S Q L sunucuları belirttim. E, Acronis kullanıcısını eklememin sebebi de uzak kullanıcılar Acronis'e eklenecek kullanıcı hesaplarını belirttim. E, bu grubun güvenlik grubundan uzaktan makineye bağlanabilecek bu sayede. Acronis yedekleme yönetimi sunucusu, bunu da bilin. E, web sayfası için H T T P bağlantı noktasını belirtmedim. E, seksen seksen portuyla normal olarak gidebilirsiniz. Evet arkadaşlar, installation bitti. Complete'i gördük. Finish diyorum. Programdan çıkış yaptım. Setup'tan. Acronis Backup çift tıkladım. Yes diyorum. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi geldi. Programı açtığınız zaman otuz günlük e, süremiz olduğunu söylüyor. Free paketinden yükledim. Free paketini Acronis'in kendi sitesinden indirebilirsiniz. Bunu size paylaşmam hiç e, gerek yok. Direkt normal indirebilirsiniz. New Connection Manage e, This is Machine dediğimiz zaman makineye getiriyor. Ayarlarını yapabiliyoruz. E, plan oluşturabiliyoruz. Create plan dediğimiz zaman. Bununla ilgili e, plan oluşturma, dosya yedekleme, e, fiziksel makine yedeğini alma ile ilgili problemleriniz, sorularınız olursa bununla ilgili de video çeker. Sizin e, huzurunuza sunarım. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım. Şimdiden herkese iyi çalışmalar. Teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.